Ama Abdurrahman söyleyeyim de 11.
Belediyesi hangisi konuşmak ister böyle bir fotoğraf vermek için?
Kanka. Hakaret.
Doğayı temizlemek için geldik, çöpleri toplamak için geldik. Çok kötüydü. Her türlü çöp vardı, plastiğinden camına kadar. Çok kötü bir görüntüyle karşılaştık. Doğayla bir savaş içindeyiz ve bu savaşı kaybedersek biz kaybederiz aslında.
Az bir şey yapalım.
Geldiğimizde karşılaştığımız manzara gerçekten korkunçtu. İnsanlar içtikleri su şişelerinden tutun da kullandıkları oyuncaklara kadar her şeyi yerlere atmışlar. Karton, plastik, hepsi yerlerde ve biz bunları kirletenlerin adına topluyoruz. Daha fazla kirlenmemesi için de elimizden geleni yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
İnsanlar ne kadar iyi ya. Traktörle ormanın içindesinde.
Abi kartondan camına, sigara kutularına her şey var.
Aynen.
Yok yok.
Bir sürü plastik. Bir sürü plastik. Her şey plastik. Evet. Cam kırıkları. Çöpler var.
Evet, ne bulunursa atmışlar mı?
Evet.
Buraya geldiğimiz zaman manzara içler açıcı değildi açıkçası. İnsanlar buraya geldiği zaman eğlenmeyi biliyor ama daha sonrasında yaptıkları ve eğlendikleri şeyleri toplamayı bilmiyorlar. Ondan dolayı durum pek iç açıcı değil ama halkımızı bilinçlendirmek adına biz böyle bir şey yapıyoruz. İnsanlardan da çevreyi temizlemek adına talep bekliyoruz. İlk önce kartondan camına, şişe kapağından bir ton poşete kadar insanlar her türlü pisliğini burada bırakıyor. Bunun için insanlar birazcık bilinçlendirilmeli. Yoksa bu şeyin önüne geçemezsek bunun ucu her zaman bize dokunur.
Buraya halkı bilinçlendirmek için geldik. Öncü olmaya karar verdik. Biliyorsunuz doğa yangınlarının en büyük nedeni de cam kırıkları ve etrafta şu an gerçekten çok fazla cam kırığı var. O yüzden dikkatli olunmasını öneriyoruz. Şu an biz elimizden geleni yapıyoruz ama halkımız da bunu unutmamalı.
Gençler. Oy. Hocam bu da beton şeyi. Alın oğlum sen.
Okulumuzun düzenlediği bir etkinlik kapsamında burada bu ormanımızı temizlemeye geldik. Ormanı gördüğümüzde evet çok iç açıcı değil ama bunların sorumlularından biz de biziz. Temizlik imandan gelir. Biz de bu düsturla yola çıktık ve en başta en yakınımızda olan bu ormanla başladık bu işe. Umarım ilerleyen günlerde sadece bu ormanla kalmayıp Beyşehir'imizin, hatta Konya'mızın çoğu ormanını daha temiz, daha güzel ve daha sağlıklı hale getiririz diyorum.
Burada ormanımızı temizlemek üzere toplandık. Geldiğimizde karşılaştığımız manzara biraz bizi üzdü. Ancak büyük bir motivasyonla toplamaya başladık. Aslında bu hepimizin sorumluluğu. Çünkü doğa hepimiz için ve bizim gelecek nesillere güzel bir doğa bırakmamız gerekiyor. Bence eğer bu videoyu da izleyenler olursa daha da çok bu çalışmalarımızı yürütebiliriz. Güzel örnek oluşturabiliriz herkese. O yüzden bugün burada böyle bir iş için toplandık.
Aferin benim kızım, şöyle bırakıyorum. Selamünaleyküm. Geç.
Burada okulumuzla beraber bu ormanı temizlemek için toplandık. Maalesef böyle bir manzarayla karşılaştık. Biz arkadaşlarımız olarak aslında daha temiz bir orman bekliyorduk ama bu güzel doğaya sahip çıkamıyoruz maalesef ki. Umarım tüm vatanseverler kendilerine bu işe adarlar ve doğamıza sahip çıkarız beraber.
Size tırmık vereyim mi? Siz böyle çalışmayı seversiniz.
Bir tırmık.
Ben poşet.
Tamam, onlar işte tırmıkla çekeceğiz, tamam mı? Onlar tırmık, şu şeyler alıyorsun oğlum, içindeki şu şeyler var ya, şunları. Poşet al.
Buraya çevremizi temiz tutmak için geldik. Çöpleri toplamamıza hani birazcık da bizim katkımız olsun diye geldik. Ama cidden burada hani zaten bu amaçla geldik ama cidden bu kadar kötü bir çevre cidden beklemiyorduk. Hani beklediğimizden çok daha kötü bir manzarayla karşılaştık.
Bak poşeti alıyoruz. Bir yeter hocam falan.
Temizlik günü, çevre gününde bir farkındalık yaratmak istedik. Öğrencilerimiz doğaya girsinler. Yani çöpün etrafı nasıl kirlettiğini fark etsinler. Yani hiç düşünmeden attığımız bir pet şişenin, bir ambalajın doğaya nasıl zarar verdiğini görsünler diye çocukları böyle okul dışına çıkaralım. Eğitimi alanda alsınlar. Bir şeyler de fark etsinler. Belki bundan sonra da daha hassas davranırlar diye böyle bir proje başlattık. Burada tek kullanımlık genellikle ambalajlar var. Yani genellikle pet şişeler, çikolata ambalajları, bardaklar ve alkol içecek şişeler çok fazla.
Ya çöp plastik poşetler çok şey ya.
Bunlar zaten mercek gibi davranıp orman yangınlarına sebep olabiliyor. Onları da ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Fen Lisesi olarak Beyşehir'imizin ormanlarını temizlemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii önemli olan buraların çöplerini temizlemektense buraları daima temiz tutmak. Hiç kirletmemek.
Hep şişe mi?
Evet. Sebebiyet veriyor. İğrenç. Özellikle şişeler çok rahatsız edici. Yangına sebebiyet verebilir. Bir de böyle piknik yapanlar lütfen poşetlere çöplerini atıp bir çöpe atsınlar.
Şu elimdeki şu canlı var ya, o kadar çok tehlikeli ki.
Tamam bırak oğlum, bırak bırak. Efendim? Geliyorum, burada poşet getirin.
Giderken buradan poşet al oğlum.
Eren git hocanın yanına git Eren.
O oraya götürecek.
Bir kişi buraya Eren. Poşette gel.
Hocam buranın doğadan pek farkı yok.
Dur doldurma daha, doldurma. Doldurma. Gençler gelin doldurma onu, gel. Hayret ki orman içi daha. Şu ağacı çek. Şu ormanı tut. Heh. Çevremizdeki bu düzensizliği, pisliği gördükten sonra arkadaşlara bir istişare ettik. Dedik ki Dünya Temizlik Günü'nde yakın çevremizde temizliğe başlayalım. Ve yakın çevremiz gerçekten çok güzel bir orman olmasına rağmen Cenab-ı Allah'ın bu nimetine karşın insanlar buraya o kadar hor kullanmışlar ki hiç kimse çöpünü götürmemiş. Affedersin, içkisinden, piknik şeyinden her taraf berbat. Öğrencilerimize bunu bir empoze ettik. Öğrencilerimize buna gönüllü olarak bütün öğrenci ve öğretmen ve personelimiz dediler ki hocam hay hay. Bugün sağ olsun okul içi servislerimizle buraya öğrencilerimizi getirdik. Ve görüyorsunuz öğrencilerimiz, personelimiz, öğretmenlerimiz canla başla gerçekten bu iğrenç duruma azıcık çam sakızı, çoban armağanı katkıda bulunmak istiyoruz. İnşallah başka kişilere de bu örnek olur düşüncesiyle Allah rızası için yapıyoruz tabii biz bu işi. Yani hiçbir maddi menfaat, herhangi bir şey beklemeden yapıyoruz bunu. Ki sabahleyin töreninde de bunu söyledim çocuklarımıza. Gençler, bu hareketi sırf Allah rızası için yapacaksınız. Yani ne okul müdürü istediği için ne başkası istediği için. Gerçekten çocuklar da bu manzarayla karşılaşınca şaşırdılar. Hepsi de dört dilde sarıldılar. Ben bütün öğrencilerime, öğretmenlerime, bize yardımcı olan sivil toplum kuruluşlarına, Beyşehir Belediye'mize, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Beyşehir Kaymakamlığı'na teşekkür ediyorum. Şimdi bir kamyon geldi ama bir kamyon yetmez. En azından 8-10 kamyon çöp oluştuğu düşüncesindeyim ben. Çünkü 500 poşet aldık. Şu an poşetler yetmedi. Tekrar takviye poşetler geldi.
Öğrencilerimize eldiven dağıttık, poşetler var, tırmıklar sağ olsun Orman Bölge Müdürlüğümüz, Orman Müdürlüğümüzden tırmıkları tedarik ettik. Onlarla orman işlenmesi zor olduğu için onlarla tırmıkla çekiyoruz, açığa getiriyoruz. Oradan çöp poşetlerini doldurarak inşallah buraya bir yığacağız. Yığdıktan sonra Beyşehir Belediye'miz kamyonlarıyla gelip bu çöpleri toplayıp gidecekler. 32 tane personel, 340 tane öğrenci katılıyor. Yani okulumuz komple burada. Gençler şu poşeti... Gençler şu poşeti şuraya... Gençler içinde...
Yukarı çıktı şimdi.
Çektin mi? Tamam. Pankart bize var mı orada? Pankart var mı? Kardeş vaktim varsa yemek.